Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala sahbihi ecmain. Estağfirullah. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeden min lisani yefkahu kavli. Sadakallahu azim. Bir cuma akşamında akrabalarımızla, memleketimizle birlikteyiz. Cuma akşamı olması münasebetiyle kısa bir sohbet yapalım. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim perşembe akşamı Allah'ı zikrederse, bir sohbet halkası oluşturursa, onun ahirete intikal etmiş büyükleri o meclise gelir. Çünkü hayır meclisinde toplanmışlar. Çünkü akrabalarımız da veya sevdiğimiz insanlar da vefat olmuş insanlar da gelirler o meclislere, her perşembe akşamı bakarlar. Bunlar neyle meşgul? Ya bunlar hayırla meşgulse öbür hafta da gelirler. Ama öyleleri var ki başka zaman gelirler, bak televizyon başındalar, futbol oynuyorlar, eğlence sektöründeler falan. E bunlar o zaman bir kazanım yok, o zaman daha gelmezler. Şimdi biz de toplandık elhamdülillah, bir çay içiyoruz dedemizin evinde. Bunu değerlendirmek kısa bir sohbet yapacağız. Biliyorsunuz Adem Aleyhisselam yeryüzüne indikten sonra şimdiki olan Arabistan'a, kutsal topraklara geldi, Mekke'ye geldi. Mekke'ye gelince ilk ne yaptı? Mühim olan o. İlk ne yaptı? Biz bir yer beldeye gittiğimiz ilk ne yaparız? Ev yaparız değil mi? Yani barınacak bir şey yaparız. Ama o Mekke'ye geldiğinde ilk ne yaptı? Kabe'yi yaptı. Kıblesini yaptı. Yani bir mesaj veriyor aslında. Evinden önce kıblesini yapıyor. Evinden önce kulluğunu düşünüyor. Yani biz bir yerden bir yere giderken, bir işten bir işe giderken Rabbimizi ibadet düşünüyor muyuz? Çok önemli. Yolculuklar ediyoruz, seyahat ediyoruz değil mi? Acaba bu yolculuklarda bir seferi olacak mıyız, olmayacak mıyız? Bunu düşünmüyoruz değil mi? Ama Adem Aleyhisselam ilk önce Kabe'yi yapıyor. Önce kıblesinin istikametini doğru yapmaya çalışıyor. Kıblesini, istikametini doğru yapamayan insanlar ne yapar? Dünyalıklar da kazansalar o yolda muvaffak olamadıkları için ziyana uğrarlar. Şimdi şöyle kısa bir örnek vereyim size. Çoğu insan nedir? Hep çoğuları vardır. Avrupa hayranıdır. Ama Avrupa'dan kısa bir örnek vereceğim. Bugün Avrupa'da yaşayan yüzde altmış beş toplumun çoğunu şöyle bir anket yapmışlar, incelemişler. Bunlarda refah düzeyi oldukça yüksek olmasına rağmen bakmışlar, incelemişler ki bunların psikolojileri çoğu bozuk. Yani ne var? Bunlarda ne var? Bunların bir hedefi yok, bir amacı yok. Dünyaya niçin gelmişler? Neler yapmak istiyor? Böyle bir hedefleri yok. Yani hasbelkader dünyaya gelmişler, yiyecekler, içecekler, para kazanacaklar ve ölecekler. Öyle düşünüyorlar. Buna diyorlar ki tıpta anomi hastalığı.
Yani anamı bir hedefi yok. Bizim bir hedefimiz olmalı. Adem Aleyhisselam'ın yaptığı gibi önce kıblemizi tayin edeceğiz. Sonra o yolda istikamet sağlayacağız inşallah. Şimdi o topluma bakmışlar, incelemişler. Kapatın istersen. Şey bir kapat. Adem Aleyhisselam kıblesini belirlemiştir. Mabedi yapmıştır. Ondan sonra kendine bir barınak elde etmiştir. Biz de onun için her şeyden önce Rabbimizin kulluğunu hedef olarak alacağız. Her gittiğimiz yerde. Şimdi ayet-i kerimede Rabbimiz ne diyor? Onlar namazı zayi ettiler. Helaka uğramalarının sebebi namazı zayi etmek. Namaz insanı korur. En büyük düşmanımız namazsızlıktır. Namaz insanı korur. Onun için kendimizi daima diri tutmak için, dünya hayatında moralimiz bozulmaması için, psikolojimiz bozulmaması için namaz kılmamız lazım. Günde beş sefer Rabbimiz bizi çağırıyor. Üç sefer çağırmıyor, iki sefer çağırmıyor, bir sefer çağırmıyor. Bizim her an bir motive olma ihtiyacımız var. Çünkü bir iş hayatına giriyoruz, geçinmeye giriyoruz, e, koşturuyoruz, Rabbimiz çağırıyor. Tekrar ibadet ediyoruz, tekrar dünya hayatına dönüyoruz. Onun için namazımızı zayi etmekten Allah'a sığınmak lazım. Namazlarımızı kazaya bırakmamak lazım. Sabah namazları erken vakittedir. Onun için saatlerimizi kurmamız lazım. Yani namazı zayi etmek en büyük musibet ve beladır. Yani namazsızlıktan başka daha büyük bir musibet yoktur. Onun için aramızda genç kardeşlerimiz de var. Onlar da dinliyorlar. İnşallah Rabbimiz meclisin hürmetine onlara da istikamet nasip eylesin. Onu diyor, Avrupa ülkesinde insanların psikolojisi bozuk. İntihar ediyorlar. Neden intihar ediyor? Şu telefonum olmazsa benim yaşama amacım yok. Şu araba olmazsa benim yaşama amacım yok. Şu üniversiteyi kazanamazsam benim yaşama amacım yok. Amaçsızlık. Değil mi? Bir amaç, amaç olarak hedefleme. Ama Müslümanın ne amacı vardır? Müslüman ahiret hayatını kazanma amacı vardır. Rabbine bir kulluk etme amacı vardır. Bundan başka bir şey yoktur. Daha önce aramızda olan büyüklerimiz şimdiler yoklar. Değil mi? Sırası geldiğinde Allah hepimize uzun ömür versin. Sıhhat, afiyet versin. Sırası gelince biz de bunu terk edeceğiz. En yakın sevdiklerimizi terk edeceğiz. En yakın sevdiklerimizi terk edeceğiz. Oraya gittiğinde bize çoluğundan çocuğundan hemen sormayacaklar. Gel bakalım. İşinden sormayacaklar, malından sormayacaklar. Allah için ne yaptın diyecekler, değil mi? Allah için ne yaptın diyecekler. Onun için ilk sorgu, kabir sorgusu hep bunlardan ibaret. Onun için buraya hazır olmak lazım. Tabii ki dünya hayatı bizi aldatıyor. Dünya hayatı bizi aldatıyor. Ama şunu iyi bilin kardeşlerim. Şunu iyi bilin ki femen agrada an zikri. Kim Allah'ın zikrinden yüz çevirirse biz ona diyor sıkıntılı bir hayat yaşatacağız. Sıkıntılı bir hayat. Siz diyeceksiniz ki hocam yani adam zengin, hiç ibadetle ilgisi yok ama ferah içinde görünüyor. Size öyle geliyor. O adam belki uyuyamıyor. O adam belki psikolojisi bozuk. Belki evladından çekiyor. Belki akrabasına problemi var. Veya iş sıkıntısı var. Yani o insanın psikolojisini biz bilmiyoruz. Biz uzaktan gördüğümüz şekilde müşahede ediyoruz. Çünkü Rabbimiz diyor ki hemen ağrıda an zikri. Kim bizim zikrimizden yüz çevirirse.
Fe innehu maişeten danka. Biz ona sıkıntılı bir hayat yaşatacağız. Onun için ne yaptık biz burada? Rabbimizi andık, Rabbimizi zikrettik değil mi? Heh. Bu kadar fazla uzatmamıza gerek yok. Rabbim geçmişlerimize rahmet eylesin. Sohbetlerimizi bereketli eylesin. Bu vesileyle içimizde ne türlü dilekleri olan var. Şu an kalbinden ne türlü dilekleri olan var. Din kardeşlerim, abilerim, büyüklerim, emelerim, halalarım varsa Allah o emellerine nail eylesin inşallah. Geçmişlerimize rahmet eylesin. El Fatiha.
Amin yap.
Şöyle tut. Herkes amin yapsın. Amin.
<laughs>
Amin de, kalk amin de oğlum, amin de, amin. Kalk, kurban olayım de.
Seyit onun üçünü birleştir.